Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kaç kere balon sektirdiğimi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Buraya gel balon. İşte benim balon. Yani küçüldü biraz. Şöyle Frozen. Hadi bakalım kaç kere sektir. üç, iki, bir, başla. En baştan çünkü saymadım. Başla. iki. Şu an iki yaptım.
Bir zeytinyağlı Şafatamada.
İçi, çünkü içinde misketlerim de olabilir belki.
Barbie'nin.
üç, dört, beş, altı, yedi, yedi yaptım.
Ekmek ister misin bir lokma? Bir dilim sadece böyle. Bunu şişiyor ya kızım.
Aslında basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yaptım. Anne videodayım, onu söyleyeyim. Başlıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, <laughs> yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. yirmi üç yaptım arkadaşlar. Bu arada bakayım. yirmi üç yaptım bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on, on altı, on yedi. Ya hiç belli olmuyor. bir, iki, üç, üç, üç yaptım. üç yaptım, ben inanamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, bir saniye abla, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, ay, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş.
Bana kumandayı bana verir misin?
Evet arkadaşlar, yüz beş yaptım. Ay, bunu kim yüz beş yapar Allah aşkına ya. yüz beş yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.